Sen nasıl bir insansın ya? Ha? Hani benim arkadaşımdın? Hani benim sırdaşımdın?
Sibel.
Ya bir de gitmişsin anneme söylemişsin. Ya bunu nasıl yapabilirsin Melis?
Bak ne desen haklısın Sibel. Gerçekten çok özür dilerim ama Şükran teyze bir anda öyle gelince...
Ya tamam bırak. Bırak, açıklama falan istemiyorum ben. Ya dostluğumuzu bir kenara bırak. Doktor hasta mahremiyeti nerede? Ben sana nasıl güveneceğim?
Sibel. Sibel lütfen.
Bana ilaçlarımı getirir misin kızım?
Hemen efendim. İyisiniz değil mi?
İyiyim, iyiyim. Sadece biraz yorgunum.
Ah Sibel. Ah kızım.
Begüm. Ne oldu kızım?
Sizin bu olanlardan haberiniz var mıydı?
Neden haberin var mıydı? Ne oldu ki?
Nereden geliyorum biliyor musunuz? Tuncay'ın çocuğunun yanında.
Ay Begüm yapma Allah aşkına. Bir doktora mı görünsen artık?
Anne neyi yapmıyor? Ara Zeliha Hanım'ı sor. Bir erkek çocuk 5-6 yaşlarında. Bakıcısıymış ama ben yanındaki annesi. Çiftlik evinde kalıyorlarmış.
Begüm ne diyorsun sen Allah aşkına?
Anne ara Tuncay'ı sor. Oğlanın adı Berkay'mış.
Tuncay'ın bir oğlu mu varmış?
Anne, gülümsedin mi sen?
Hayır yavrum, ne gülümsemesi?
Erkek torun diye değil mi?
Begüm yanlış anladın yavrum. Gülümsemedim ben.
Ben kime laf anlatıyorum ya? Size de gün doğdu tabii. Artık seversin paşa torununu.
Begüm fevri davranma.
Sakın. Sakın dokunmayın. Sakın.
Sakın.
Begüm. Kızım dursana. Begüm.
Anne ne oluyor yine ya?
Kızım. Begüm. Açar mısın kapıyı lütfen? Bak sen beni çok yanlış anladın kızım.
Ya anne ne oluyor?
Sus Senem, şimdi seninle uğraşamam. Begüm.
Babaanne?
Babaanne, annem niye ağlıyor?
Ağlamıyor bebeğim, ağlamıyor.
Ya babaanne içeriden sesleri geliyordu. Niye ağlıyor?
Yanlış duymuşsun bir tanem.
Minik kelebekler, gel sen de bakayım. Şimdi halanız size yüzyılın kıyağını geçecek, tamam mı? Bugün size yasak olan ne varsa yapıyoruz. Hamburger yiyeceğiz, saatlerce tablette oynayacağız, tamam mı? Hadi aşağı koş, koş mutfağa, koş, koş.
Begüm. Hadi kızım. Aç şu kapıyı ne olur.
Anlatsam kim anlar ki yarım kalmış hikayem var.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Sen biliyor muydun Tahir Bey bu erkek torun meselesini? Peki bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Yahu her şey daha yeni açığa kavuştu. İş yerindeki sorunlardan, buradaki sorunlardan fırsat mı kaldı anlatayım?
Böyle bir şey saklanır mı hiç? Begüm de öğrendi. Tuncay gelince kıyamet kopacak. Ne yapacağız?
Haksız mı yengem?
Sen de yangına körükle gitme öyle. Olan oldu artık, ne yapalım? Yapacak bir şey var mı? Yok. Tuncay biraz alttan alacak. Karısını ikna edecek. Gelin de biraz anlayış gösterecek. O kadar.
O iş o kadar kolay değil. Ben Begüm'e saatlerce dil döktüm. Daha iyi misin yavrum?
Cevap versene kızım.
Yengeciğim.
Efendim iyi akşamlar. Afiyetler. Karıcığım sana da öpücükler. O kadar acıktım ki var ya masayı yerim şu anda. Allah'ım bu ne ya? Ne güzel görünüyor bu böyle. Şuraya bak sanat eseri. Müthiş. Begüm. Canım. Niye bakıyorsun ya öyle? Korkutuyorsun beni ha. Nerede çocuklar? Yemek yediler mi? Çocuklar. Değil mi lan? Ha sen buraya bakıyorsun. Yok ya bu şey ufak bir kaza hiç takılmadım ben. Geçer zaten o. Ne oluyor? Begüm ne oluyor ya? Bana neden tokat attığını söyleyebilir misin hayatım?
Çünkü senin hak ettiğin bu. Oğlunla tanıştım bugün.
Begüm.
Bir dakika baba. Ben açıklayacağım ya.
Açıklayacakmış. Sen var ya, sen çöpsün. Sen kocaman bir çöplüksün. İçinde çürümemiş, kokuşmamış hiçbir şey yok senin. Edep yok, ahlak yok, insanlık yok. Size de yazıklar olsun. Ne yapacaktınız? Daha ne kadar gizleyecektiniz böyle bir şey benden?
Zamanı geldiğinde anlatacaktık tabii.
Yaşınıza hürmet etmesem size de söyleyecek lafım çok ama. Şimdi erkek torunum oldu diye Tuncay'ın yedi altları yine halı altına süpüreceksiniz. Her zaman yaptığınız gibi. Neden? Çünkü soyadınız devam edecek değil mi baba? Dışarıdan biz şöyle modern aileyiz, böyle çağdaş bir aileyiz havaları. Eve gelince derebeylikten beter. Erkek torun. Ben size dünyalar güzeli iki kız verdim ya. Bundan sonra ne onları ne de kendi hakkımı yedirmem size. Sıra bende Tuncay. Mahvedeceğim, bitireceğim seni. Elinde avucunda ne varsa alacağım. Yapacağım bunu görürsün. Sizi de dünya aleme rezil edeceğim. Bana zehir ettiğiniz bu hayatı size yerle bir edeceğim. Bundan sonra korkun benden.
Baba bak bulut yaptım.
Aferin, çok güzel olmuş. Gökyüzünü de maviye boyayalım o zaman biraz, tamam? Hı?
Evet.
Bu evi sen mi yaptın?
Evet.
Çok güzel. Kocaman olmuş. Aferin sana.
Bak baba kuşun da evi var.
Aa, kuşa ev yapmışsın. Bize de ev yapmışsın. Süper olmuş. Muhteşem olmuş. Aferin sana ya. Şuraya da biraz yeşillik yapalım. Oh, çok seviyorum seni.
Ben de seni seviyorum baba. Elif ablamı da seviyorum ama bayağı bir gündür gelmiyor. Onu çok özlüyorum.
Ben de özlüyorum babacığım. Ben de özlüyorum ama Elif ablam bizi özlemiyor belli ki.
Ne yapıyorsunuz bakalım baba oğul?
Berkaycığım, hadi gel. Deden size kitap okuyacakmış.
Yaşasın!
Ne oldu hayatım? Yine Elif krizin mi tuttu yoksa?
Bir gün şurada Berkay'la iki kafa dağıtalım, resim yapalım falan dedim. Ona da izin vermedin. Eğer böyle yine aynı teraneyi sayıklayacaksan hiç vaktimi alma, benim çok yorgunum. Tamam mı?
Fakat ne kızmış be. Koskoca Playboy Tuncay Koraslan'ı Habeş maymununa çevirdi resmen.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Çok seviyorum. Çok özlüyorum. Yani seviyorum. Kusura bakma, bunları sana söyleyecek kadar ezik bir herifim ben, biliyor musun? Farkındayım. Ama elimde değil yani.
Tuncay, bu kadar aşık mısın sen bu kıza?
Evet, aşığım. Çok Yani tabii başta
Tamam Tuncay. Anlatma tamam. Sen bana karşı bunları hiç hissetmedin.
hissetmedim. Hissetmedim. Yani seni de seviyorum. Sen çocuklarımın annesisin benim. Yıllardır beraberiz. Sen başımın üstünde yerin var her zaman ama bu başka bir şey. Daha önce böyle aşık olduğumu bilmiyorum. Ya aptal herifsin sen. Aptal herif. Aptal. Aptalsın sen ya.
Begüm gel kızım gel. Şu koca evde tek arkadaşım sen kaldın. Ah. Senemi düşündükçe yüreğim yanıyor. Begüm ne oldu kızım, neyin var?
Anne ben artık kaldıramıyorum. Ben bu işi bitireceğim.
Biraz daha sabretsen be kızım. Ha? Biliyorum Tuncay'la arayı düzeltemediniz ama o Elif denen kız çıktı artık hayatımızdan.
Çıksa ne olacak anne? Hala içeride Elif Elif diye ağlıyor. Yok artık. Dayanamıyorum. Ben vazgeçtim artık. Yapamayacağım.
Benim canım kızım. Benim güzel kızım.
Canım çok acıyor anne. Ben yıllarımı boşa harcadım.
Yok yok öyle deme, olur mu? İki tane pırlanta gibi evladın var senin. Biraz daha mı sabretsen ha? Sabrın sonu selamettir.
Anne yapma lütfen. Ben elimden geleni yaptım biliyorsun. Olmadı. Madem o kadar aşık artık. Gitmekten başka çare yok.
Begüm, sen benim kızımsın. Gitme be kızım. Hı? Bak Senem de gitti. Şu koca evde beni bir başıma bırakmayın.
Sen de benim öz annemden yakınsın. Ben seni yalnız bırakır mıyım hiç? Hem ben Tuncay'ı boşuyorum, seni boşamıyorum ki.
Ah, benim deli kızım. Güzel kızım.
Pinokyo iyilik perisinin ona verdiği parayı alıp neşe içinde okula giderken onun bu neşeli halini gören kurnaz tilki "Hayrola Pinokyo" demiş. "Böyle neşeli neşeli sen nereye gidiyorsun bakayım?" Pinokyo da defter kalem alıp okula gideceğim demiş. Bunun üzerine kurnaz tilki hemen bir oyun oynayıp parayı Pinokyo'dan almak için "Pinokyo" demiş, "o parayı bana ver. Ben de onu sihirli bir tarlaya ekerim. Senin de sihirli bir ağacın olur. O ağacın verdiği paraları toplayıp istediğini alabilirsin" <laughs> demiş. Bunun üzerine Pinokyo düşünmeye başlamış.
Baba biraz konuşabilir miyiz?
Anne sen de gelsene. Dedem çok güzel anlatıyor Pinokyo'yu. Sen de dinlersin. Evet anne, ne olur.
Evet güzellerim. Dedenizle babanız bu hikayeyi çok sever. Hatta kim yalan söylese aklıma ilk dedenizle babanız gelir.
Sen devam eder misin bir tane? Ne oldu, benimle ne konuşacaksın?
Baba ben Tuncay'dan boşanıyorum.
Ne oldu öyle birdenbire?
Birdenbire mi? Baba ben yıllardır aldatılıyorum. Hem de hepinizin gözü önünde.
Kızım ama sen Tuncay'ı biliyorsun işte yani.
Bilmez miyim? Peki Tuncay niye böyle dersiniz? Sizin yüzünüzden. Şu yaşınızda bile hala anneme ihanet ettiniz.
Kızım ben çok pişmanım.
Pişmansınız tabii. Tuncay da aynı böyle söylerdi. Çok üzgünüm Begüm. Çok üzgünüm Begüm. Her ihanetinden sonra ben de affederdim. Ama artık kendimi daha fazla kandıramayacağım.
Kızım.
Annem ne yapar, sizi affeder mi bilmiyorum ama bence siz affedilmeyi hak etmiyorsunuz. Bence siz ona layık değilsiniz.
Hanımefendi iyi misiniz?
Dokunma!
Hanımefendi.
Kim sana benim eşyalarıma dokunma hakkı verdi?
Hey. Elif Hanım. İyi misin?
Bu odada benimle 3 gün geçireceksin. Ve ben ne istiyorsam onu yapacaksın. Ve geçirdiğin her gün için 1 milyon alacaksın. Bu odada benimle 3 gün geçireceksin. Ve ben ne istiyorsam onu yapacaksın.
Saçmalama Elif ya, saçmalama. Yapmaz Erhan öyle bir şey, saçmalama.
Hangi hakla ya?
Sözleşmenin verdiği hakla. 3 gün boyunca benim kurallarım geçerli. Hazır mısın?
Melisa çayı getirdim. Biraz içerseniz iyi gelecektir.
İyi akşamlar Sibel Hanım.
Anahtarları alayım.
Gideceğimiz yere ben götürseydim.
Anahtarları dedim.
Buyurun.
Nereye gidiyoruz?
Böyle her adımı soracak mısın sen?
Sibel Hanım arabayı kendisi kullanacakmış.
Takip et. Nişanlınıza haber vermemi ister misiniz? Nişanlınızdı değil mi?
Hayır yok. Yok. Yok hayır yok. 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 Benim buradan hemen gitmem lazım. Pardon. Bana bir taksi çağırır mısınız lütfen?
Tabii efendim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsunuz?
Havaalanına.
Uçağınız kaçta?
İlk uçak ne zamansa o zaman.
Ha, bilet almadınız yani.
Yok.
Tamam, sakin olur musunuz be? Berkay odada uyuyor. Biz de İstanbul'a döneceğiz. İsterseniz sizi havalimanına bırakabiliriz. Hem Berkay da seni gördüğünde mutlu olacaktır. Elif Hanım, ben çalıştığımız acenteyle konuştum. Ya bu gece için hiçbir havayolu şirketinde uçak bileti yok maalesef.
Otobüse giderim. Yeter ki şuradan bir an önce kurtulayım da.
Uyudu.
Gel bakalım. Bu da alalım.
Biz de İstanbul'a doğru devam edeceğiz. Berkay uçaktan korkuyor da o yüzden şehirler arası mecburen araçla yol yapıyoruz. Eğer dilerseniz bize eşlik edebilirsiniz.
Yani nasıl olur bilemedim.
Çok güzel olur. Yani Berkay için çok mutlu olur sizi gördüğüne.
Size çok benziyor.
Benziyor. Maalesef huyu da benziyor. Böyle istediği bir şey alana kadar peşini bırakmaz. <laughs> Aynı babası, ben de öyleyim. Mesela sizi çok sevdi. Ve buradasınız işte. <laughs> Öyle düşünün.
Bunu burada sormak ne kadar yerli bilmiyorum ama nişanlınız nerede? Tahmin etmiştim. Başka bir kadın var. Çünkü ancak ihanete uğrayan bir kadın bu ruh haline bürünür de o yüzden neyse uzatmayayım daha fazla.
Canım,
Uyandın mı sen? He? Uyandın mı babacığım?
bir şey ister misin?
Susadım.
Susadım.
Susadın mı? Ne güzel uyudun sen öyle. Ne güzel uyudun. Ne güzel uyudun.
Ha bakalım. Başka bir şey ister misin?
Yok.
Tamam. O zaman gel bakalım birazcık daha uyuyalım, olur mu? Gel bakalım.
Uyu babacığım hadi. Dilinden anlıyorsunuz. Yani çocukların.
Anaokulu öğretmeniyim.
<laughs> İnanılmaz. Yani hani bizde bir söz vardır ya, iyi olacak hastanın doktor ayağına gelir. Tam öyle bir durum oldu şu anda. Çok şaşkınım <laughs> gerçekten.
Berkay'ın annesi döndü mü?
Nereden?
Seyahatte demiştiniz ya.
Ha, döndü seyahatten. Tabii ya. Döndü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.